Anam benim ne işim var burada ya? Allah canımı alsa da kurtulsam yemin ediyorum ya. Ya kadın halimle kalktılar beni buraya koydular ya bari. Kadınlar koğuşuna koyarlardı. Erkek tarafında ne işim var ya benim ya? Ana.
Kız sus! Bir de ölüp bize masraf çıkarma. Zaten para yok, pul yok. Tıktılar bizi buraya. Aa, sen o bıyıkların da seni koğuş ağası yapmadıklarına dua et. Allah'ın cezası seni. Ay, zaten sıcak aktı rimelim makyajım her tarafıma.
Seni popstar yapan benim sonuçta yani.
İzzet Bey Allah'ını seversiniz o eskide kaldı yani. Ben üst kat benim, başka bir şey söylemiyorum yani.
Oğlum herkes seni tanıyor. Neresi orada kaldı ya?
Ne oluyor lan burada? Lan bir ağız tadıyla uyutturmadınız, zıhım çıksın ya tartışmanızda, bağırışınızda. Ne ya, derdiniz ne?
Pardon abi, abla. Ben burada yatmak istiyorum yani. İstirham ederim lütfen.
Allah Allah, boş görünüyor gibi bir hali mi var?
Yo da yani değiştirsek iyi olur dedim sanki.
Ha canım, sen burada yatacaksın, ben aşağıda yatacağım. İzzet, haddini bil, haddini, durduğun yeri bil. İzzet, Allah'ın izzeti.
Allah Allah, bıyıklarım çıktın diye kendini bir şey mi zannediyorsun kız? Terbiyesiz.
Ben bu bıyıkları kolay mı yaptım zannediyorum? Bu bıyıklarım sayesinde koğuş ağası oldum.
Allah Allah.
Hakkımla.
Ne kadar şımartmışım ben bu elemanlarımı ya. Biri en üstte yatmak ister, biri yerini vermez. Allah Allah.
İzzet kendine gel. Burası pavyon değil. Burada artık ağa benim. Ona göre aşağıda amboş. Hanginiz kapışırsanız iyi olan kazansın.
Of. Of. Pavyon ne yapıyordur ki şimdi ya oralarda? Yapayalnız. Ah benim küçük civcivim ya. Siz öyle yaptınız. Ben ne yapacağım ya? Ben sizin işvereninizim ya. Hepimiz parasız kalacağız. Olmaz ki böyle. Kızı aradım. Neredesin dedim. Evdeyim dedi ya. Bir baktım sosyal medyada barda etiketlemiş kendini.
Ay, ay yapma İzzet Bey, kıyamam. Ay Allah Allah, sen çok
Soktun sen çıkar.
Şarkı gibi bir şey ya.
Beste mi yaptım ben? Allah sen soktun sen çıkar. Mapusluk çok zor. Sevmiyormuş kaynanam. Allah sen soktun sen çıkar. Orada yaylılar girerse bak o şey olur. Güzel, sen soktun sen çıkar.
Evet.
Tamam, o tutar o.
Aynen tutar ya. Popstarım benim.